Garip bir duygu. Bugüne kadar bu eve hep gönül rahatlığıyla girdim. Ama bugün çok farklı. En çok da çocukları düşünüyorum. Onlarla nasıl yüzleşeceğimi bilmiyorum. Bizi böyle görürlerse acaba ne düşünecekler? Ama biz hakikatin ne olduğunu biliyoruz. Zavallı çocukları önce sevindirip sonra dünyalarını yıkamayız. Bu onları kandırmak gibi olur.
Bakın,
Anne!
Anne! Anne!
Anne!
karın öldüğü günden beri ilk defa senin adına mutluyum. Allah'ın selameti üstüne olsun.
Baba? Bize sürpriz olması için onunla evleneceğini söylemedin değil mi baba? Ama işin biraz zor. İçeri girmen o kadar kolay olmayacak. Çünkü evin anahtarı bizde.
<laughs>
इश्क है।